Merhaba dostlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere TronLink Wallet'tan bahsedeceğim ve TronLink Wallet sayesinde nasıl BitTorrent Token ve T R X Token kazanabileceğimizden bu videoda bahsediyor olacağım. Aynı zamanda Uniswap benzeri bir oluşumun TronLink Wallet içerisinde de gerçekleştiğini öngörüyoruz arkadaşlar. Bu anlamda ileride ekstra Tron Token kazanma ihtimaliniz var veya da Justin'ın çıkaracağı yeni bir token'ı kazanma şansınız var. O e, detaydan da bu video içerisinde bahsediyor olacağım. Ve kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi dostlar, TronLink Wallet bildiğiniz gibi hem mobilde hem de tarayıcıda olan bir cüzdan. Tarayıcı versiyonunu daha önce anlatmıştım, o yüzden onu tekrar anlatmayacağım. Yukarıya bir link bırakıyorum. Dilerseniz o linkten tarayıcı için nasıl kullanıldığını anlayabilirsiniz. Bu videoda mobil uygulama versiyonunu kullanacağız ki bence daha güzel bir arayüzü var ve daha kullanışlı. Açıkçası ben iki cüzdanı birbirine eşlediğim için hem tarayıcıda hem de uygulamada gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Bu videoda bunun detaylarını göreceksiniz zaten. Play Store'dan veya Apple Store'dan arkadaşlar giriş yaptıktan sonra search bölümüne TronLink yazarsanız arkadaşlar ilk çıkan uygulama kendisi. Ben de halihazırda indirmiş olduğum için aç seçeneği çıkıyor. Siz indirdikten sonra açarsınız. Yapmanız gereken şey şu. Uygulamayı açtığınızda gördüğünüz gibi size Create Account veya Import Account der. Daha önceden bir cüzdan adresiniz varsa private key'inizde burada aynı cüzdanı açabilirsiniz. Keza ben öyle kullanıyorum. Birazdan ona da değineceğim. Ama bu videoda yepyeni bir cüzdan yapıyoruz. O yüzden Create Account diyorum ve gördüğünüz gibi sözleşme detayları çıkıyor. Buraya Accept deyip geçiyorum. Cüzdana bir isim vermemi istedi. Cüzdanıma isim verdim. Büyük küçük harf ve özel karakterden oluşacak bir şifre istiyor. Hatırlayacağım bir şifre yazıyorum. Next step diyorum. Tekrar aynı şifre istiyor benden. Tekrar giriş yaptım. Akabinde bana birazdan private key'imi vereceğimi ve bu vereceği şeyleri backup yapmamı istiyor. OK diyorum ve akabinde gördüğünüz gibi bana on iki tane kelime veriyor. on iki kelimeyi not almam gerekiyor ve tabii ki de saklamam gerekiyor. Üstelik hiç kimseyle de paylaşmamam gerekiyor ki İleride benim cüzdanıma benden başka kimse giriş yapamasın. Evet, kelimeleri sakladım diyorum ve gördüğünüz gibi benden random olarak kelime istiyor. Altıncı kelimeyi istiyor. Capital'dı. Next dedim. İkinci kelimeyi istiyor. Divorce. Ve iki kelimeyi onayladıktan sonra gördüğünüz gibi cüzdanım aktif oldu. Cüzdanım aktif olduktan sonra burada para kazanmamız için arkadaşlar stake yapmamız lazım. O detaylara geleceğim. Şimdi esas kısmımıza gelelim arkadaşlar. T R X ve B T T kazanma kısmına. Şimdi T R X kazanma kısmı oldukça kolay. Bunun için yapmanız gereken ilk şey bir kere minimum beş dolarlık bir bakiye yatırmanız. Ne kadar çok yatırırsınız o kadar çok kazanacağınızın da altını çizmemde fayda var ve buraya yatırdığınız paraları dilediğiniz an çekebiliyorsunuz.
O anlamda bir yere ödünç para veriyormuşum gibi düşünmeyin. T R X satın almış oluyorsunuz. Kripto paralardan anlıyorsanız T R X'in fiyatının şu anda çok uygun olduğunu da öngörebilirsiniz bu videonun çekildiği tarih itibariyle. Şimdi T R X'i tıkladıktan sonra ben bu hesabıma para yatırmam lazım. Onun için Receive bölümünü tıkladıktan sonra bakın cüzdan adresim ve barkodum geliyor. Yapmam gereken şey şu. Cüzdan adresimi kopyalıyorum. Herhangi bir yerel borsadan T R X satın alıyorum ve bu cüzdan adresine gönderiyorum. Şimdi bu cüzdan adresi para göndereceğim. Bunun için de hemen masaüstünden bir borsaya giriş yapıyorum dostlar. Gördüğünüz gibi iki tane borsa var. B T C Türk ve Paribu borsası. Yerel borsalar arasında en güçlü iki borsa ve ikisinde de T R X mevcut. B T C Türk'ten başlayalım nasıl yapacağımızı. Bakın T R Y paritesine girdik. Ana ekrana girdikten sonra burada T R X'i buluyoruz ve T R X'i bulduktan sonra doğru paritede olduğumuzu sol üst taraftan anlayabiliyoruz. Bu aşamadan sonra limitte olduğumuza emin olun arkadaşlar. Yoksa biraz zarar edebilirsiniz. Limitte olduğunuza emin olduktan sonra hemen satın almak istiyorsanız bu sağ taraftaki kırmızılardan en düşük rakam ve en üstte yer alan rakamı tıklıyorsunuz. Bakın fiyat buraya otomatik olarak geldi. Altta da ne kadarlık satın almak istiyorsunuz? Örneğin elli T L'lik satın almak istiyorum dediğimde yüz elli yedi nokta on üç tron'a denk gelen bir satın alma işlemi gerçekleşiyor. Al dedikten sonra bu tutarı almış oluyorsunuz ve bu miktar hesabınıza otomatik yansıyor. E, hemen yansımazsa endişelenmeyin. Bu bir satış emri olduğu için alıcı bulması biraz zaman alabilir ama büyük ihtimal satılacaktır. Ardından yatırınız bu miktarı çekeceksiniz arkadaşlar. Bunun için de ihtiyacınız olan kısım şu. Paranın üzerine geldiğimde T R X paritesine doğru ilerliyorum ve burada çek kısmı var arkadaşlar. Çek dedikten sonra beni T R X çekme sayfasına götürüyor. Bunun için yapmam gereken şey şu. Yeni adres tanımlı diyeceğim. Kayıt adresi örneğin tronlink T R X olsun. İşte adres kısmına da telefonumuzda yer alan T U Y ile başlayan ve V M F ile biten <coughs> kodumu yazıyorum. Siz kendi cüzdan adresinizi yazacaksınız. Tamamlayacaksınız. Bu adresin onaylanması için bir mail gelecek. Akabinde onaylandıktan sonra adreslerin bölümünde otomatikman, e, kaydettiğiniz adresi görürsünüz. Şuradan da mevcut bakiyenizi yazdıktan sonra çekme isteği gönder diyorsunuz. Yine mailinize onay düşecek. Akabinde para B T C Türk Pro'dan çıkıp tronlink cüzdanınıza geçecek. Keza aynı şekilde Paribu'da da işlem böyle arkadaşlar. Yapmanız gereken şey şu. Bitcoin'in üzerine geliyorsunuz. Bakın burada para, e, simgeleri çıktı. Biz ne alacağız? T R X alacağız değil mi? Tron'u buluyoruz. Bakın T R X Tron kısmını buluyoruz ve T R X Tron kısmında limitte olacak şekilde en yukarıda en düşük fiyat olan rakamı seçiyoruz. Bakın fiyat bir otomatik düştü. Ne kadarlık alacaktık? elli T L'lik alacaktık. Bakın yine iki yüz elli beş, e, Tron'a denk geliyor.
Alış emri ver dediğimde otomatikman emir buraya düşer ve bu fiyattan da alıcı varsa hemen T R X'i satın almış olursunuz. Bu aşamadan sonra cüzdan kısmına geliyorsunuz. Cüzdan kısmına geldikten sonra yapmanız gereken T R X'i seçmek. Bakın burada çekme kısmı var. Çekme kısmına geldikten sonra alıcı adresi dediği yine telefonunuzda yazdığınız T U Y ile başlayan V M F ile biten benim cüzdan adresimi yazıyorum buraya. Ardından çekmek istediğim tutar neydi? iki yüz elli beş adetti. Diyorum, açıklamaya bir şey yazmam gerek yok. Tron çek dedikten sonra onay maili gelecek. Akabinde yine Tron cüzdanınıza yansıyacak. Bu aşamadan sonra ben kendi cüzdanıma geçiyorum arkadaşlar. Kendi cüzdanıma geçip size kalan kısımları buradan anlatacağım. Ben halihazırda TronLink kullanıyorum. Bu anlamda Tronlink'ime giriş yaptıktan sonra bakın benim de yaklaşık beş dolarlık bir bakiyem var. Aynı zamanda B T T bakiyem var. Bu B T T bakiyem stake'ten dolayı kazandığım tutar. Bunu da detaylarını size anlatıyor olacağım. T R X butonunun hemen üstünde enerji ve bandwidth bölümü var. Bu ikisi de gaz fee'lerini ödemek için bir araç. Bandwidth genelde sistemin kendi içerisindeki masrafları öderken enerji ise Tron gönderip çekmek konusundaki gaz masraflarını yani işlem ücretlerini karşılar. Şimdi buna iki tane örnek de göstereceğim. Öncelikle şu önemli. Bakın benim burada iki yüz yirmi beş B T T'm var ya, iki yüz yirmi beş T R X'im var, düzeltiyorum. Ben bunu dondurdum arkadaşlar. Bunun için yapmam gereken şey şu. Hemen sol en üst köşede freeze bölümü var. Buraya geldikten sonra bakın burada enerjiyi seçiyorum. Enerjiyi seçtikten sonra elimdeki mevcut boştaki bakiyemi bu frozen amount kısmına yazıyorum. Örneğin şu anda sıfır yazıyor ama toplamda iki yüz elli beş adet vardı. Bakın yukarıda zaten yazıyor iki yüz yirmi beş adet. Ben dondurmuşum. iki yüz yirmi beş adet dedikten sonra ise dondurma işlemini gerçekleştiriyorum. Freeze diyorum. Şu an hata verecek büyük ihtimal. Ve akabinde bu işlemde dondurmuş olurum ve bu bana dediğim gibi vote yani oy kullanma hakkı veriyor. Oy kullanma sayesinde de ben ekstra Tron kazanıyorum. Şimdi ona değineceğim hızlıca. Bakın diyelim ki iki yüz yirmi beş tane Tron'da oy kullanma hakkı kazandım. Vote kısmına gelip buradan daha önce kullandığım oyları görüyorum. Vote kısmına gelince gördüğünüz gibi burada daha önce oy kullandığım iki tane ayrı uygulama görüyorsunuz. Bunlardan biri StakeTron, diğeri de CryptoChain. StakeTron'un faiz oranı daha yüksekti. Düştükten sonra CryptoChain daha fazla verdiğini fark ettim ve mevcut votelerimi buradan çözdükten sonra bir tane kalma şartıyla yeni olan CryptoChain'e aktardım arkadaşlar. Bu da bana günlük olarak bir Tron veriyor. Bakın şu anda sadece beş dolarlık Tron'um olmasına rağmen sıfır nokta otuz beş e, Tron kazanmışım. Bunu almak için yapmam gereken de şu. Claim reward diyorum. Yani ödüllerimi ver diyorum. Ve benden bunun iki yüz kırk bandwidth karşılığı verilebileceğinden söylüyor. Gördüğünüz gibi bakiye Availability T R X kısmına geçmiş durumda. Tabi bu Availability T R X kısmında benim mevcut cüzdanım oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki tutara o kendisi ekleniyor. Şimdi dostlar, E, B T T kazanma kısmına gelelim. B T T kazanma kısmı da oldukça kolay. E, uygulamanın içerisinde farklı application'lar ve oyunlar mevcut arkadaşlar. Bunlardan biri de benim de yayın açtığım dlive platformu. dlive platformunun şöyle bir avantajı var. Bu platform üzerinden yayıncılar ve izleyiciler stake yapabiliyor. bir dolarlık bakiyem olduğu için sıfır nokta altmış üç B T T'lik bir ödül almışım. Bunu hemen cüzdanıma çekmek istiyorum. Normalde T R X karşılığı, gaz ücreti karşılığı ödenmesi lazım. Ama dediğim gibi bizde enerji var. O yüzden continue diyorum. Benden yine şifremi isteyecek. Tamam diyoruz. Detaylara gerek yok. Dismiss dedikten sonra bu tutar benim cüzdanıma yansıyor dostlar. Bakın gördüğünüz gibi dört küsürdü. Şu anda beş nokta kırk üç BitTorrent token'ım var. Ama halihazırda damlaya damlaya göl olur mantığı, tekrar giriş yaptıktan sonra yapmam gereken kısım mevcut olan bakiyemi yatırmak. beş nokta kırk üç zannedersem beş nokta dört dersem beş nokta dört dedim, bu tutarı yatırmak istiyorum ve tekrar benden gördüğünüz gibi şifremi istiyor. Detayları gösterecek ama ben bu detayları görmek istemiyorum. E, tekrar üzerine geldiğimde bir yirmi beşte ve bir nokta yirmi altı K oldu. Tekrar bakiyeme döndüğümde gördüğünüz gibi B T T stoğunun buradan düştüğünü görüyorum. Bu bana şunu sağlayacak arkadaşlar. DLive'da stake yaptığınızda günlük kazançların yüzde yirmi beşi e, kullanıcılar arasında, yani stake yapan kullanıcılar arasında dağıtılmakta. Ve tabii ki bu platformda partner olursanız, yayıncıysanız ve partner olursanız ekstra bir de partner bonusunuz var. Örneğin ben bu platformda partnerim, o yüzden ekstra bir bonus daha alıyorum. Şimdi dostlar, TronLink ile alakalı benim anlatacaklarım bu kadar. Sadece bu cüzdanı kullanarak, e, T R X ve B T T token kazanmanız mümkün. Zaten adımlar da oldukça basit, öyle kafa karıştırıcı bir şey yok. Ama olur da zorlanırsanız bir Discord adresimiz var, açıklamalar kısmında yer alıyor. Oraya gelebilirsiniz veya da e, çok basit bir soru olduğunu düşünüyorsanız yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Mümkün mertebe her yorum okuyor ve cevaplamaya çalışıyorum. O anlamda da yorumlar kısmında sorularınızı bekliyorum. E, bu video sizler için faydalı olduysa lütfen bu kanala abone olarak bana destek olun. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basın ve daha fazla destek olmak isterseniz videoyu arkadaşlarınızla paylaşın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.